Arkadaşlar böyle yağmurlu bir günde yine mantar avındayız demiştim eşimle. Bakın burada peşinde olduğumuz çimen mantarları yavaş yavaş denk gelmeye başladı. Şöyle bakın mantarımız Agaricus campestre diye geçen türdü sanırım. Yanlış söylüyor olabilirim benim ismini şu an tam şey yapmıyorum, videonun kıyısına kenarına yazacağım. Çimen mantarı arkadaşlar toplarken dikkat etmeniz gerekenler biliyorsunuz. Kestiğinizde sap veya şöyle şapkayı bıçağınızla zedeliyorsunuz. Herhangi bir sararma olmayacak mantarımızda. Bir daha da kokusu. Şöyle kokluyorsunuz. Bu bildiğiniz mantar kokusu var. Yani kültür mantarı gibi kokuyor. Kokusunda fenol tarım ilacı tarzı kokmayacak. Bu iki özellik bu mantarın tüketilebilirliği konusunda önemli özellikler. Tabi bu çimen ve çayır mantarı için, agaricuslar için geçerli bir durum. Bilginiz olsun. Hadi gelin hep beraber biraz çimen mantarı toplayalım. Şunlar yaşlı örnekler. Bir de şöyle diyeyim size arkadaşlar. Bu şekilde siyah lamelleri siyah olan mantarlar sindirim sorunlarına sebep olabileceği için bunları genelde almamaya çalışalım. Onu bıraktık. Burada bir tane var. Büyükçe. Oo. Mesela bakın.
Şurada var. Ayağın orada var.
Onu gördüm ama biraz zayıf. Onu ellemeyeceğiz. Hayatım şöyle gidelim. Bakın o da bu şekilde çimenlik bölgelerde. Bakın şurada harika iki tane türümüz var. İki tane mantarımız var pardon. Hoppa. Oh of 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 of. Bu çok iyi. Bunun resmini de çeker misin? Bunu kapak fotoğrafı yaparız. Evet. Bir tane de burada. Bak bu kalp şeklinde. Bunu sana ithaf edeyim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Şunu da kessene.
O nereden gelmiş?
Onu ben topladım da.
Ha, tamam.
Şöyle çekeyim fotoğraflarını.
Çek bakalım.
Alabilirsin.
Şöyle. Onlar da sepetimize girdi arkadaşlar. Yani bence burada çok bulacağız. Çünkü daha burası üst kısım. Bu tarlanın çünkü alt kısmına doğru bol miktarda çıkıyor. Hadi devam edelim. Arkadaşlar çok harika. Çimen mantarı, çayır mantarı. Bunlar arkadaşlar kültür mantarının atası. Evet, esas en sevdiğim benim olay bu. Tam böyle açmamış, tazecik. Bunu böyle sobanın üstüne bırakacaksın. Foşur foşur böyle içindeki suyu çıkartacak. Üzerine bir tane kaşar.
Tereyağı.
Tereyağı da mı var? <laughs> Evet, tereyağı bir de. Hoppa. Gel hayatım, hızlı hızlı toplayalım. Gel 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 gel.
Bunu koparmadı ama.
Onu bilerek koparmadım büyüsün diye.
Ya ben <laughs> parçaladım bir de ya.
Tamam getir onu, al al getir artık. Kopardıysan gel. Tamam bir şey olmaz.
Yazık.
Arkadaşlar çayır çimen geze geze o. Hoppa. Hadi gel gel, koş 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 koş.
Şuralarda da var baksana.
Tamam görüyorum ama onlar şey. Ben onları görüyorum. Tazeleri alacağız sadece. Çok mantar var. Çok mantar olduğu için arkadaşlar tazeleri alacağız. Diğerleri. Bakın şuraya bakar mısınız daha açık pembe. Kızıl içli. İçi kızıl gibi isimleri de var arkadaşlar. Bizim köyde mesela kızıl içli derler. Hoppa. Oo, bu çok iyiymiş. Evet, bildiğimiz kültür mantarının atası. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Hadi devam edelim. Kültür mantarı toplamaya diyecektim ama bunlar çayır mantarı arkadaşlar. Hoppa. Gel bakalım. Oo, gideri varmış baştan. Şey zannettim ama gideri varmış güzelliğin. Bakın hemen burada da var. Şöyle. Kartpostal gibi mantarlar. Taze taze çıkıyorlar. Hoppa. Uf, daha bunun içi bile kızıllaşmamış. Yavaş yavaş başlamış tazecik. Bakın. Tam da burada. Hoppa. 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 Çok güzeller ya. Daha krem tonlarda neredeyse. Şapka altı. Şöyle top top hasat ediyoruz resmen. Ekmiş gibi. Şu an Çanakkale Biga'dayız arkadaşlar. Biga'nın bir köyündeyiz. Mera'yı bilenler biliyor olabilir. Ben yine de pek isim vermeyeyim de. İnsanlar buraya yığılmasınlar. Evet, şu an güzel bir şekilde devam ediyor. Burada da bir bakın mesela al işte. Nasip böyle bir şey. Bunlar da kulacık mantarlarımız. 2 adet. Şu an toplayacağınız bu tarz meralarda toplayacağınız en güzel mantarlar. Kulacık mantarı yani diken mantarı, çimen çayır mantarı ve mıhbaşı mantarı arkadaşlar. Üçü aynı anda bu zamanda oluyor bölgemizde. Onlarla ilgili neye dikkat ediyorsunuz bütün her videomda anlatıyorum. Artık en başta bu tarz şeylere önce anlatıyorum. Ondan sonra topluyoruz ve laflıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sorularınızı yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Eşim de orada topluyor bir yandan. Hadi devam edelim. Arkadaşlar tam bir bahçe. Şöyle. Bunlar da bahçemizin tazecik mahsulleri. Hoppa. Hoppa.
Alayım şuradan ya. Şöyle valla çekmeye doyamıyorum resmini ya. Çok fotojenik bir mantar. Aslında eskiden çok fazla şey yapmıyordum ama hani peşine düştüğüm bir mantar değildi. Ama şimdi eşim de çok seviyor diye bulduğum zaman bol miktarda topluyorum. Onları da sepetimize atalım. Hoppa. Bakın arkadaşlar, burada mıh başları var. Herkesin görüp de almadığı bir mantar. Yani iyi tanıyabilirseniz tüketmenizi tavsiye ederim. Neyse, ondan şimdi çok fazla toplamayacağız. Oo, kameranın ortasına buhar mı geldi ya? Hemen ona bir bakayım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Su damlası geldi sanırım. Evet. Mantarlarımızı toplamaya devam ediyoruz. Hoppa. Çok güzel ya. Vallahi bugün çimen mantarı günü oldu. Harika bir gün oldu. Oluyor daha doğrusu. Hemen geldik. Yarım saatte şöyle göstereyim. Yarım sepet mantar. Yolda gelirken zaten birkaç tarlaya baktım şöyle hemen göz ucuyla. Oralarda da vardı. Dedim gittiğimiz yerde, çünkü burada çok çıktığını biliyorum. Muhtemelen bol miktarda olur. Ve geldik. Topladık. Mantarımızı defalarca anlattık arkadaşlar. Bakın. Genelde dediğim gibi bu içi kızıl olanları tavsiye ederim. İçi kararmış olanlar sindirim sorunlarına sebep olabilir. Bir de sararma ve tarım ilacı gibi kokmayacak mantarımız. Yani kötü koku olmayacak mantarımızda. Mesela bakın bu siyah, bunu almayacağız. Tabi bir de bunu niye almıyoruz? Çok mantar var diye almıyoruz. O da bir bizim için bir seçenek. Çok olduğu zaman ister istemez insan seçiyor. Bir taraftan da sepetimiz doluyor. Bakın daha yeni tazecik çıkıyorlar. En güzel haliyle. Şuradan hoppa. Şöyle.
Arkadaşlar birazcık yine müsaade istiyorum. Çünkü bir taraftan da yağmur yağıyor. Hem kes hem çek. Zaten söylememiz gerekenleri söyledik diye düşünüyorum. Farklı bir durum olursa da tekrar sizinle paylaşacağım. Şimdi sepet doldurma zamanı. Evet arkadaşlar, bugünün mükafatı. Bu yağmurlu günün bereketi. Tam bir sepet, bir çeyrek hatta. Ne yaptık? Çayır mantarı, çimen mantarı topladık. Kulacık mantarı, diken mantarı topladık. Mıhbaşı mantarı topladık. Çok güzel ve bereketli bir gündü. Bakın mantarlarımızın tazeliğini de şuradan görebilirsiniz. Kulacıklar biraz altta kaldı. Şurada bir tane var üstte. Kulacık, mıhbaşı. Dedim ya hani harika bir gündü. Çok şahane. Bir de bir saatte. Bir saatte bunları topladık. Şimdi dönüyoruz. Sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Takip eden herkese. Tekrar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.